Evet, merhabalar, ben Çakma Mezun. Bugün iki Mayıs Perşembe. Ee, bir süredir yoktum. Yaklaşık kırk gün falan oldu herhalde. Ee, niye yoktum? Ee, ya kırk günün yaklaşık üç buçuk dört haftası falan hastaydım. Bayağı yattım. Bir hafta hasta oldum. Sonra iyileştim. üç dört gün sonra başka bir hastalığa yakalandım. Öyle yataktan kalkamadı falan. Bayağı şey bir dönemdi, kötüydü. Ama işte son bir buçuk iki haftadır daha yeni yeni toparlamaya başladım. Yani bu işte son videodan sonra, yani işte M S Ö sonuç açıklandıktan sonra yirmi küsür Mart falan oluyor herhalde. İşte o zamandan beri daha yeni toparlandım. Hiç ders çalışmadı falan. Ee, zaten çalışmamamın karşılığı da netlerime gayet güzel yansıdı T Y T için. Özdebir'de falan düşük geldi biraz. Özdebir'de T Y T doksan bir, A Y T yetmiş bir buçuk geldi. Ee, tek tek soruları göstermeyeceğim, onunla uğraşamam. Ee, şimdi işte yeniden genel olarak neler çalıştım falan göstereceğim. Öyle yani bazen elimizde olmayan şeyler olabiliyor. Yapacak bir şey yok. En kötü çakma değil gerçek mezun oluruz. Neyse. Şimdi şöyle göstereyim neler yaptığımı. Ee, şundan çözdüm. Bunu pazartesi günü başlamıştım. <clears throat> Son on denemesi kalmıştı. İşte bugün de onları çözdüm. Şöyle göstereyim. Ya bunu da coğrafyanın kollarında videosunu izleyerek beraber çözdüm. Vallahi bir şeyler öğrendim gibi ama inşallah denemelere uyarlayabilirim öğrendiklerimi. Bilmiyorum ne kadar aklımda kalacak falan. Hafızam çok kötü olduğu için sürekli tekrar etmem gerekiyor bir şeyleri. Çok çabuk unutuyorum. O yüzden zaten yapamıyorum da. Neyse işte. Öyle. Ondan başka e, her, her gün bir tane A Y T matematik denemesi atıyorum. Bugün de Barış'ın ikinci, ikinci denemesini attım. Bu yaklaşık yüz dakika, yaklaşık değil tam yüz dakika sürdü bu. otuz dokuza bir geldi. Yanlışımız da şu. Ee, kolay bir soru aslında. Rakam dediği için A'ya beş vermen gerekiyor da. Ben rakam dediğini görmedim. Zaten rakam olmasa nasıl üç basamaklı olacak da işte. O an kafam basmadı. A'ya beş K dedim. Sonra işte beş, on, on beş vererek denedim bir şeyler. Zaten beş verince direkt gelmesi lazım da işte. Ben on beş verdim. Tuhaf şeylere gitti. Neyse işte öyle. Ee, geri kalanlar da güzel sorulardı bence. Yani öyle çok yeni ufuk açıcı soru yoktu ama yani güzeldi. <clears throat> Ee, şunlar da cevap anahtarı hatalıymış. Sonra video çözümünü kontrol ettim. Ben yanlış yaptım zannettim de doğruymuş bunlar da. O yüzden. Bunun gibi üç tane soruda cevap anahtarı hatası var. Geometrisi de gene güzeldi. Şöyle göstereyim.
Ee, bundan sonra başka daha yeni geometri denemeleri çözmeye başladım. <clears throat> Geometri bir tık yavaş, yavaşladığımı ve zayıfladığımı hissettim. O yüzden biraz bir geometri denemeden ağırlık vereyim dedim. Şimdi günde bir T Y T bir A Y T çözüyorum. Bir orijinal var elimde, bir de bilgi sarmalı var. Bir gün orijinalden, bir gün bilgi sarmalından çözüyorum. Bugün orijinalden çözdüm. E, ikinci T Y T'sini çözdüm. Full geldi bu. Bir de ikinci A Y T'sini çözdüm. Nerede? Aynen burada. Bu birinci A Y T. Şöyle ikinci A Y T'yi çözdüm. Bu da full geldi aynı. Çok zorlamadı zaten, güzeldi. Ee, sonra T Y T Fen'de bayağı unutmuşum zaten. O dediğim dönemde hiç tekrar edemedim hiçbir şeyi. Özellikle ya fizikte gene çok unutulacak bir şey yok aslında da. Hani daha çok biraz daha matematiksel ifadeler olduğu için aşırı unutmadım ama daha çok biyolojide bayağı unutmuştum. Onun için bu hafta bu Doktor Biyoloji'nin serisini baştan izledim. iki x'te bir taradım. Geçen hafta da fizikten apotominin özetini okumuştum. Bir tek kimya kaldı ama kimyada zaten çok eksiğim yok gibi. Ama onu da önümüzdeki haftalarda bir iki hafta sonra falan gene okuyacağım. Bir de şu on bir günde T Y T kimya özeti varmış herhalde. Onu izlerim. İzleyeceğim yani. Onu da öyle tekrar edeceğim. İşte bugün de bunları, bunları çözdüm. Bu on sekize bir geldi. Bu da on dokuza bir geldi. Yani bunlar kolay olduğu için böyle geldi. Biraz daha zor gelince yapamayabiliyorum. Unuttuğum için detay sorduklarını yapamıyorum. Bunun dışında gene A Y T denemene başladım. Fende. E, fizik ve kimyada her gün ikişer ya da üçer tane deneme çözüyorum. E, kimyada Aydın var, Orbital var, bir de Miray var elimde. E, işte bugün bu üçünü çözdüm. Yani güzel sorulardı. Bayağı dikkat hatası falan çıkıyor ama gene de güzel yani. Bu dikkat hatasını nasıl düzelteceğiz bilmiyorum ama İnşallah olur. E, fizikte de bugün Özcan'ı çözdüm. Özcan dışında elimde üç D var. Bilgi Sarmal var. Aydın var. E, üç dört beş var falan. Söyledim bilmiyorum. Bir şeyler var işte. E, bugün de bunun son iki denemesini çözdüm. Ya bence sorular çok güzel. Tam böyle kazanımlarda veya dikkat edilmesi gereken püf noktaları falan soruyor. Bir şu hatalı. Şunda K eşittir bir bölü dört epsilon geliyor da iletken K yalıtkanlık epsilon e, iletkenlik katsayısıymış. Onu ben karıştırdım. Oradan gitti. Şunda da şöyle netlesin. Pilden ayırdıktan sonra e, levhaları uzaklaştırıyormuş. O yüzden Ceyhan geliyor da işte ben onu okumadım. Soruları okumak önemli. Okuyun. E, altıncı denemede full geldi bu. Yani güzel. Video çözümleri falan da bayağı iyi.
Yani öyle tavsiye ederim. Ee, bunun dışında <coughs> e, Türkçeden dil bilgisine yeniden başladım. Onu da unuttum çünkü. Bu Kadir Gümüş'ün beş günde İvedi kampı mı ne var? Onu izliyorum. Bugün başladım zaten ona. İşte yedi sekiz günde falan biter diye düşünüyorum inşallah. Ondan sonra Türkçe denemelerine falan başlayacağım. <laughs> Biraz erken başlıyorum. E, biyolojide de bitkide sadece eşeyli üreme kaldı. Onu da şöyle şimdi notları göstereyim şuradan. E, madde iletimini yaptım en son. Şöyle madde iletimi. Bitkilerde hareket. Nerede? En altta galiba. Aynen şurada dokular falan var. Yani neyse işte. Onun notlarını çıkardım. Eşeyli üreme kaldı bir tek. Ee, ondan sonra bitiyor. <coughs> Ama diğer konularda hala tam bilmiyorum. Ya ben biyoloji soru çözmediğim için. Sadece konu özeti falan okuyorum. Ee, işte onlar da olduğu kadar. Bir de şu M E B kitaplarını falan okuyorum. Bakalım inşallah iyi bir şeyler yaparız. Ya biyolojiyle araması hiç iyi değil. O da ezber olduğu için hep unutuyorum. Ama denemeler aldım işte. Soru bankası yerine denemelerden gitmeyi düşünüyorum. Ya da Doktor Biyoloji'nin kendi soru bankasının çözümleri var kanalında. Belki sadece onu izlerim. Emin değilim, daha tam karar vermedim. Yani bunlar dışında başka bir şey yok. İşte geri kalan süreçte inşallah iyi değerlendiririz. Olmazsa da sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.